Abi sessiz olun. Normal yürü gel bana.
Bir og'ir narsani
Ha, toparlıyorsun. Az daha bir daha git.
Dard yoqasiga kelib turib, bo'g'ib turib.
Evet. Sol omuz düşük. Sol.
Sol düşük.
Evet. Şurada tut sen abi.
Şimdi bir kun yaxshi ko'radi.
Şimdi neren ağrıyordu? Tamam, bir yat, kafanı buraya gelsin. Ayakların buraya gelsin. Şimdi bak boya bakacağız bak şimdi.
O ayağını gördünüz mü?
Bak.
Ayağını gördünüz mü? Bir uzun bir kelte.
Bak.
Bo'lmaydi bu narsa.
Bak. Gördün mü?
Evet.
Şurada var. İlk önce bana dön. Dur yat öyle. Ellerini geriye at. Buran ağrıyor değil mi?
Evet.
Şimdi bekle. Var mı ağrı?
Ağrı var mı?
Var mı? He?
Evet.
Varsa var de. Sıkma kendini. Ki bileyim ben. Var mı?
Var mı ağrı?
Evet.
Var mı?
Evet.
He?
Evet.
Tamam var. Burada?
Yok.
Burada?
Yok.
Şimdi?
Var.
Var. Şimdi?
Var.
Şimdi? Var mı?
Var var.
Çok mu? Çok. Şimdi?
Yok.
Şimdi?
Yok.
Bir daha bakalım. Var mı ağrı?
Var.
Şimdi?
Var.
Var. Şimdi?
Yok.
Var mı?
Var var.
Var. Şimdi?
Var.
Şimdi?
Var.
Tamam.
Burada var. Burada var.
He? Bak şimdi.
Burada.
Burada var değil mi?
Var. Burada var.
Bak. Bak bak şimdi şuradan gelir tamam bak. Şöyle buraya kadar doğru mu?
Burada var.
Şimdi.
Burada var.
<laughs> Tamam bakacağım bakacağım. Canın çok yanıyor değil mi? Ağrıyor. <laughs> Şu karnın bana gelsin şöyle. Tamam şöyle dur.
Bekle.
Bırak. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de böyle gel kafan. Karnın burama gelsin. Tamam. Çek. Bırak. Ya Allah bismillah. Tamam mı? Dön bakayım şimdi. Dön kafanı buraya koy. Dön şöyle. Böyle dön. Tamam. Buran ağrıyor değil mi önceden?
Evet.
Şimdi var mı?
Yok.
He? Varsa var yoksa yok diyeceğim.
Hı-hı.
Şimdi?
Var.
Var. Şimdi?
Var.
Şimdi?
Var.
Tamam. Kaldır. Kaldır karnını. Kaldır. Tamam yat. Yat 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 yat. Şimdi. Bura ağrıyor değil mi?
Evet.
Bak şimdi.
Şurada. Ağrıyor mu bura?
Evet.
Bekle. Hı, şurada. Bekle. Geçecek. Tamam, bekle.
Yot.
Şimdi bak bakalım şimdi. Var mı ağrı?
Var.
He?
Var.
Çok mu?
Yok. Az.
Azaldı mı?
Aa, evet.
Şimdi
Yok.
buradan geçtik. Buraya geldik.
Var, Var var.
Var mı? Tamam. Bekle.
Sabır. Sabır.
Şurada.
Yot. Sabır.
Bak bakalım var mı?
Yok, az var, az.
Çok azaldı.
Evet.
Şimdi
Var, az. Az.
İlk zamanki gibi ağrıyor mu?
Yok.
Şimdi
Var.
Bekle.
Yot, yot.
Kaldır karnını. Şimdi var mı?
Yok.
Şimdi?
Yok.
Şimdi?
Yok.
Şimdi?
Yok. Yok.
İyi. Kalk bakalım, ağrın var mı? Bir bak bakayım. Bir yürü bak görek. Yere çök, yere bak. Yere çök. Önce yere çöktüğü zaman ağrıyor değil mi?
Oyog'ingni to'g'ri qilib turib,
Çek bakayım.
Pastki oyog'ingni uchigacha. Engish, engish.
Şimdi kalk. Bir dakika. Şimdi burada otur bakayım. Otur. He? Bekle. Bu kasına bakacağım daha bak. Senin buralara bakacağım. Şuraya ağrıyor mu? Yat bakayım. Daha önce ameliyat oldun mu? He? Ameliyat falan oldun mu?
Appendisit bo'ldingmi deyapti.
He, yat şimdi. Sen yat bir bakın bakayım. Kasın niye ağrıyor?
Yat. Şuraya gel. Bekle. Elini çeksen ben bakacağım ya. Korkma. Ağrıyor mu? He?
Suyak ağrıyor.
Bir dakika. Çok mu ağrıyor? Bak. Ağrıyor. Bekle. Ağrıyor mu? Bak bura o kadar ağrımıyor bak.
Ha, evet.
Bak şimdi. Ağrıyor mu? He?
Evet.
Bak aynı bak. Aynı dokunuyor. Bak bura çok ağrıyor. Elini çek git. Şimdi. Bura ağrıyor mu? Yok. Ama dön. Bak kürek kemiğin oradan gidiyor. Kaldır. Karnını kaldır.
Qon ketadi.
Yat. Geri gitme. Ellerini geriye at.
Nari tushir qo'llaringni.
Geriye at. Şimdi ağrıyorsan söyleyecek, tamam mı? Var mı ağrı?
Yok.
Şimdi.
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 Yok.
Bekle. Var mı?
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Bekle. Şurada. Ağrıyor mu?
Evet.
Geçecek. Şimdi dön bakayım. Bir daha bakacağız ağrına. Dön. Bekle. Ellerini geriye at.
Bormi og'riq?
Geçti mi biraz?
Biraz geçti.
He?
Biraz geçti.
Ağrın var mı?
Var, az var.
Çok az. Daha deminki kadar yok. Bak. Var mı?
Yok.
Yok. Ama şimdi önce dokunacak.
Evet.
Dön.
Yana otlar.
Yap. Şurada. Ağrıyor mu bu?
Evet.
He?
Evet.
Bekle. Şurada. Bekle.
Tamam. Kalk bakayım. Gel bak, kontrol edeceğim. Var mı?
Yok.
He? Var mı ağrı?
Az.
Varla yok arasında gibi böyle hafif hissediyorum.
Çok. Evet, evet, evet.
Daha demin böyle bir dokundum hop çok ağrıyordu.
Evet. Ee,
Şimdi yok. Bak şimdi yok. Dön bir daha bakayım. Çek tişörtünü yukarıya. Yat. Bekle. Şurada. Şu. Kalk bakayım şimdi. Buradan. Var mı ağrı?
çok az.
Dön bakayım. Böyle yat. Şimdi bura ağrıyor değil mi en çok? Var mı ağrı?
Evet. Yok.
Şimdi çok az.
Az var. Evet.
Şimdi çok az var.
Az var.
Kafanı böyle koy. Karşıya koy. Bakın ters geliyor kafanı. Ellerini geri yat. Ağrıyan yer buraydı.
Evet.
Bekle. Şimdi. Bak bakayım var mı?
Az.
Şimdi.
Çok az.
Şimdi.
Az.
Şimdi.
Az.
Belli belirsiz mi?
Evet.
Şimdi.
Az.
Az. Bekle.
Şimdi
Az.
ha, belli belirsiz.
Evet.
Şimdi
Az var.
çok az.
Hmm.
Şimdi ağrı geçti mi kalçanda?
Yok. Evet.
Tamam. Şimdi önceden böyle bastırınca ağrıyordu.
Yok. Evet.
Tamam. Şimdi
Az.
belli belirsiz.
Evet.
Şimdi tamam, kalk bakayım bir.
Az.
O ağrıları kalmış mı? Otur kalk bakayım. Otur bakayım. Hı.
Açılmış. Açılmamış.
He?
Açılmamış ayak.
Şimdi oyna bakayım. Tamam mı? Dur. Böyle aç bakayım bir ayağını. Otur. Birden kalk bakayım ayağa. Ayağa kalk. Ha, dur. Şimdi var ağrı.
Evet. Var var.
Tamam. Şurada.
Evet. Wow.
Dur.
Uyuşup kaldı ayak.
Kapat.